Avrupa Kütahyalılar Federasyonu Ramazan'da gerçek ihtiyaç sahiplerine iki yüz bin liralık yardım yapacak. Kızılay Kütahya Şube Başkanı Talha Tekin yaptığı açıklamada Avrupa Kütahyalılar Federasyonu Ramazan'da gerçek ihtiyaç sahiplerine yardım yapmak için Kızılay Kütahya Şubesi'ne iki yüz bin lira taahhütte bulundu. Önümüzdeki günlerde Avrupa Kütahyalılar Federasyonu'nun yardımlarını dağıtmaya başlayacağız. Avrupa Kütahyalılar Federasyonu Başkanı Adil Emsen ve yönetimine ve Avrupa'da yaşayan Kütahyalılara yardımlarından dolayı teşekkür ederim dedi. Kızılay Kütahya Şube Başkanı Talha Tekin ayrıca şunları söyledi.
Avrupa Kütahyalılar Federasyon Başkanı Adil Emsel abimize de yapmış oldukları, şu an taahhüt etmiş oldukları iki yüz bin liralık bir gıda kartı taahhütü var bizlere. Bunun için sizin aracılığınızla kendisine ve e, dernek yönetimlerine, Avrupa'da yaşayan Kütahyalılara tamamına biz Kütahya Kızılay Şubesi olarak teşekkür ediyoruz. Avrupa Kütahyalılar Federasyonu yardımı bize kart şeklinde verecek. Yani herhangi bir marketle anlaşma sağlayacaklar. Yüzer liralık olacak bu kartlar. Kartları bizim şubemize bağışlayacaklar. Bizim aracılığımız ile dağıtım gerçekleştirilecek bu kartların.